Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere özellikle gece yatmadan önce yemenizi tavsiye edeceğim bir besinim var sevgili arkadaşlarım. Şunu söylemek istiyorum. Eğer ki mide rahatsızlığınız var ise bu karışımı lütfen yemeyiniz. Çünkü yapacağımız karışım oldukça acı içeren bir karışım olacak. Bu acı içeren karışım ile bağırsaklarımız müthiş derecede çalışacak, metabolizmamız hızlanacak. Yani kabızlık probleminiz var ise bir gecede buna son verebilirsiniz. Ayrıca yağ yakımını hızlandırıp zayıflamamıza da yardımcı olacak. Çok basit iki tane besin ile bunu başarabiliriz sevgili arkadaşlarım. Yapmamız gereken şöyle bir kasemizin içerisine 4 yemek kaşığı yoğurdumuzu ekleyelim. Sonrasında şimdi şöyle gösterdiğim bu siyah şeyler ne diyeceksiniz? Bunlar isot sevgili arkadaşlarım. Isot bir baharattır. Oldukça acı olan bu baharattan yoğurt ile karıştırıp gece yatmadan yerseniz dediğim gibi gece boyunca uyurken bağırsaklarımız harekete geçecek, metabolizmamız hızlanacak, varsa kabızlık ortadan kalkacak. Sonrasında gün içerisinde yağ yakımını hızlandırıp iştahımızı kapatacak, zayıflamamıza yardımcı olacak. Her gece yatmadan eğer ki bir rahatsızlığınız yok ise, altını çizerek söylüyorum, mide rahatsızlığı ya da herhangi bir rahatsızlık yok ise bunu kullanın. Hem kabızlıktan kurtulun hem de zayıflayın. Dediğim gibi 4 yemek kaşığı yoğurdumuzun içerisine 1 çay kaşığı dolu doluya isotumuzu ekliyoruz. Sonrasında iyice karıştırıyoruz. Gece yatmadan aç karnına tüketiyoruz. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım. Sağlıcakla kalın. İsterseniz içerisine limon da damlatabilirsiniz.